Buraya kadar, öyle mi? Akşamın son vapuru ile çekip giderken ellerimden, anılarımdan düşeceğim seni, öyle mi? Öyle bırakmak ne kolay, dalgalara şarkımızı. Yarın yok artık, ben de yokum, öyle mi? Bir liman, bir ada, ıhlamur çiçekleri. Bir adam, kör olası bir yaz bitti, öyle mi? Yazılmamış mektuplar, sağ yanımda yaş tütün kokusu. Boyuna bir ağrı sol yanımda. Aşk böyle ağlarmış demek doğrusu. Uyuyacağım ve silinmiş olacak. Öyle mi?